Ekran başındaki değerli izleyicilerim, kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Aret Kamar hocam burada. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın hocam?
Teşekkür ederiz. Çok güzel.
Maşallah.
Çalışıyoruz.
Peki sevgili hocam, embriyo transferinde nelere dikkat edilir?
Şimdi embriyo transferi tüp bebeğin en önemli aşamalarından bir tanesi. Çünkü hazırlıklarınızı yapmışsınız, her şeyinizi ayarlamışsınız, yumurtayı toplamışsınız, spermle birleştirmişsiniz, embriyoları yapmışsınız. Artık o embriyoyu içeriye koyacaksınız. Gebelik getirsin diye bol bol dua edeceksiniz ve tabii bazı hazırlıkların da yapılması gerekiyor. Yumurta takibi yapılırken biz sürekli hormonlara bakıyoruz. Hormonların, östrojen ve progesteron hormonlarının belli bir seviyelerde olmasını istiyoruz. Belli seviyelerin üzerine çıkmamasını istiyoruz. Bu hormon değişimleri istediğimiz gibi ise bir. İkincisi, bebeği rahmin içerisine yerleştireceğimiz zaman rahmin içinde endometrium dediğimiz bir iç tabaka var. Yumurta büyüdükçe kalınlaşan ve bebek oraya geldiği zaman bebeğe yataklık yapan. Ne kadar kalınsa o kadar daha böyle puf puf bir yatak gibi oluyor. Bebeğin yerleşmesi kolaylaşıyor. Dolayısıyla bebeği yerleştirirken onun kalınlığına bakıyoruz. Tabii ki embriyonun kalitesine bakıyoruz. Embriyo gebelik getirebilecek kadar iyi bir gelişim laboratuvarda göstermiş midir, göstermemiş midir? Bu da önemli. Rahimde bebeğin tutunmasını etkileyecek herhangi bir sıkıntı var mı diye bakıyoruz. Kadının eğer yumurtası çok fazla çıktıysa, yani 15 yumurta, 20 yumurta, bazı öyle iyi cevap veren kadınlar var ve de polikistik overler var. 50 yumurta topluyoruz, 60 yumurta topluyoruz. Onlar da mesela dinlendirip sonraki ay transfer etmeyi istiyoruz. Çünkü kadın o kadar yumurta çıkardıktan sonra ağrıları oluyor, sıkıntıları oluyor. O sıkıntının üzerine bebek yüklemek istemiyoruz. Dolayısıyla bütün bunların hepsinin uygun olduğu bir anı bulabilirsek bebek yerleştirmesini yapıyoruz.
Peki hocam, laboratuvar aşamasında embriyolar kaç gün bekletilir?
Şimdi yumurtayla sperm birleştiği andan itibaren, tabii her hastanın yumurtası çeşit çeşit, sayı olarak da öyle. Laboratuvarda bir yarış başlıyor. 15-20 tane yumurtası çıkan bir kadını düşünelim. 15-20 tane yumurtayı spermle birleştiriyorsunuz ve döllenme dediğimiz yumurtayla spermin çekirdeklerinin birbirine kaynama işlemini birinci günde bakıyoruz. Biliyorsunuz Bebeğin yarısı babadan, yarısı anneden geliyor ve babaya ait olan kromozomal yük spermin içinde, annedeki olan da yumurtanın içinde. Ama bunlar yarım kromozomlu. Yani bizim 46 kromozomumuz var. 23 kromozom yumurtada duruyor, 23 kromozom spermde duruyor. Bunlar birleştikleri zaman işte anneden gelen genetik özelliklerle babadan gelen genetik özellikler harmanlanıyor. Normal bir hücre oluyor. Sonra da başlıyor bölünmeye. 2'ye bölünüyor, 3'e bölünüyor, 4'e bölünüyor, 5'e bölünüyor. Şimdi bir sürü embriyo düşünün. Bu bir yarış gibi. Embriyolar laboratuvarda bölüne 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 bir yere kadar geliyorlar ama biz 5-6 günden fazla laboratuvarda bekletemiyoruz. Yani belli bir yerden sonra rahmin içerisine yerleştirmemiz lazım. Dolayısıyla laboratuvarda ileriye giden, ötekilere mesafe yapan, daha hızlı giden, daha güzel giden, işte hücreleri birbirine eşit, bölünmesi güzel, oluşan embriyonun tipini de beğenirsek diyoruz ki bu laboratuvarda 4-5 günlük süreyi güzel tamamladı. Rahmin içerisine koyarsak da bu yoluna büyük bir ihtimalle devam eder. O zaman o embriyoyu alıp rahmin içerisine koyuyoruz. Fazla embriyosu varsa, çok yumurtalı olanlarda özellikle, onları da dondurup saklıyoruz. Herhangi bir başarısızlık olursa en azından yedekte embriyomuz olsun diye.
Tabii. Peki embriyoları o aşamada donduruyoruz dediniz.
Evet, çok embriyosu olanlarda
Dondurmada zarar görebiliyorlar mı?
hiçbir zarar görmüyorlar. Ben hep şeye benzetiyorum. Hani difrize bir kadının sebze ya da et koyması gibi istediği zaman çözebiliyor, kullanabiliyor. Bugünkü laboratuvar tekniklerinde bizim dondurduğumuz yöntemler %99'a yakın embriyoları ve hatta yumurtaları ve spermleri geri döndürebiliyor. Dolayısıyla biz artık dondurmaktan korkmuyoruz. Eskiden şartlar çok iyi değilken laboratuvar şartları, biz tüp bebek yaparken oluşan embriyoların neredeyse tamamını rahmin içerisine koyuyorduk. Aman bir gebe kalsın da sonrasına bakarız diyorduk.
Evet.
İşte bu şekilde 300'ler, 400'ler, 500'ler medyada çeşit çeşit ortalıklarda gözüküyordu. Ama şimdi öyle değil. Şimdi mesela zayıf yumurtası olan kadınlar var. Mesela bir yumurta veriyor, bir sperm alıyorsunuz, bir bebek yapıyorsunuz. O bir bebeği bile riske atmadığınızı düşündüğünüz için dondurup saklıyorsunuz. Bir daha bir daha topluyorsunuz, biriktiriyorsunuz, sonra içeriye koyuyorsunuz. Dolayısıyla biz artık dondurmaktan falan hiç korkmuyoruz. Tam tersine dondurmak ve çözmek daha fizyolojik. Şimdi normalde bir kadının biliyorsunuz ayda bir tane yumurtası çıkıyor.
Evet.
O bir tane yumurta işte ilişkiyle filan spermle buluştuğu zaman gebelik oluşturuyor. Biz tedavi yaparken ilaçlar veriyoruz, yüklüyoruz, bir sürü yumurta çıkartıyoruz. Yani bir kadının normal bir ayda maruz kaldığı hormonun kat be katını veriyoruz. Dolayısıyla bunlar tamam yumurtayı daha çok yapıyor, embriyoyu daha çok yapıyor ama rahmin üzerinde de negatif etkisi olabiliyor, şansı azaltıcı etkisi olabiliyor. Dolayısıyla dondurulmuş embriyoyu transfer ettiğimiz zaman daha doğala yakın bir ay içerisinde yumurta toplamadığımız için şansı daha fazla yapmış oluyoruz.
Peki embriyoları dondurduk diyelim. Kaç yıl saklayabiliriz?
Sınırsız aslında. Normalde kanunen 5 yıl ama 5 yıl içerisinde hasta onu ben daha sonra transfer ettireceğim derse tabii ki embriyolar atılmıyor. Ama genellikle embriyoyu niye saklıyoruz? Hasta gebe kalmazsa bir daha bir şansımız olsun diye saklıyoruz.
Tabii.
Ya da hasta gebe kalıp doğurduğunda bir sene iki sene sonra yeniden çocuk istediğinde koyalım diye saklıyoruz.
Tekrar
Kolay kolay kimse 5 sene, 6 sene, 7 sene beklemiyor.
bekletmiyor zaten.
Ama bizim öyle hastalarımız var.
Doğru.
Embriyo, yani bir tane çocuk yaptıktan sonra gözü korkan, çocuk da çünkü bakmak da çok kolay değil. Sonra bak biz bu embriyoları atacağız ha deyip geri gelen, 50 yaşında doğuran, 10 sene embriyosu bizde donmuş kalan, tehditle transfer ettiğimiz <laughs> hastalarda oluyor tabii.
Değil mi? <laughs> Ne güzel.
Evet.
Peki dondurulmuş embriyoyu transfer ederken nelere dikkat ediyorsunuz?
Dondurulmuş embriyoyu transfer ederken bizim tek yaptığımız bir rahim hazırlığı. Adetten itibaren hasta geliyor, haplar veriyoruz. Amacımız yumurta büyütmek değil, amacımız kesinlikle, amacımız sadece rahmi hazırlamak.
Ama şimdi daha kolaylaştı.
Hapları veriyoruz, kadın yutuyor, yuttukça rahmi kalınlaşıyor. Rahminin kalınlığını beğenirsek, hormonlar da uygun ilerliyorsa donmuş embriyoyu çözüyoruz, rahmin içerisine naklediyoruz.
Böyle güzel oluyor.
Evet.
Peki transfer sonrası hastalar gebelik şansını artırmak için bir şey yapmak zorunda kalıyor mu? Diyelim ki embriyoyu transfer ettik.
Yapıyorlar ama biz yapmadan tavsiye ettik. Şimdi bir sürü şey var.
Ne yapmak istiyorlar genelde?
Hiç kıpırdamadan yatıyorlar böyle, hiç kıpırdamadan.
Halbuki gereksiz.
Hatta götürürken çeşitli sistemler yaratıyorlar. Arabanın arka koltuğunu uzatıyorlar, kadını oraya yatırıyorlar, eve sarsmadan götürecekler. İşte diyorlar ki mesela bizim evimiz 3. katta, hani merdiven çıkarsak problem olur mu? Şimdi onu soran belli ki o embriyoyu sen transfer ettikten sonra o 3. kata çıkacak, bir daha hiçbir yere kıpırdamayacak yani. Dolayısıyla bunlar hiç etkilemiyor. Aslında nedir? Embriyoyu içeriye siz koyuyorsunuz. Embriyo kendisi orada büyümeye devam ediyor. Kendisi bir yer buluyor, yerleşiyor ve orada büyümeye devam ediyor.
Dolayısıyla böyle hani pazarlanan şeyler de var. Embriyoyu iyi tutturalım, işte embriyoyu yapıştıralım, embriyo için tutkal kullanalım filan böyle piyasada satan, bunların hiçbirisinin bir anlamı yok. Çünkü ya büyümeyen bir şeyi, yaşamayan bir şeyi siz alıp duvara yapıştırsanız bile o orada büyümeyecektir.
Tabii.
Büyümeyen bir bebek olarak kalacaktır. Dolayısıyla bebek kendisi yerleşiyor. Normal doğal hayatta olduğu gibi kendisi büyümeye devam ediyor. Kendisi sağlıklıysa da güzel güzel doğuyor. Biz sadece seyrediyoruz.
Ya psikolojik olarak da biraz rahatlamak lazım.
Evet.
Peki Aret Kamar hocam, gebelik testi kaç gün sonra yapılıyor?
Biz bebeği transfer ettikten 12 gün sonra, sabredebilen tabii, sabredemeyenler 5-6 gün sonra yaptıran bile var yani.
5-6 gün sonra da çıkıyor mu ki?
Bazen çıkabiliyor. 5. gün transferi yaptığımız zaten neredeyse rahime tutunmak üzereyken yapılan bir transfer. Onlarda mesela 5-6 gün sonra merak edip yaptıranlar var. Tabii 5-6 gün sonra yaptırdığın değer düşük çıkıyor. Değer düşük çıkınca bu sefer başlıyorlar 2 günde bir yükseliyor mu yükseliyor mu diye bakmaya. Halbuki sabretseler 12 gün sonra yapsalar daha güzel oluyor.
Heyecanlanıyorlar. Heyecanlanıyorlar işte. Allah herkese nasip etsin.
Evet, inşallah.
İlk sonuç alınınca nasıl devam ediliyor? Diyelim ki embriyo tutundu.
Şimdi gebe kaldı kadın. Gebe kaldı. İlk testi yaptık. Testimiz güzel çıktı. Testimiz güzel çıktıysa hemen birkaç gün sonra, 2-3 gün sonra bir test daha yapıyoruz. Çünkü ilk o testin pozitif çıktığı aşamada daha bebeği görebilecek durumda değiliz. Ultrason göstermiyor. Hemen 2-3 gün sonra bir test yapıyor. O testteki yükselişten her şeyin yolunda gidip gitmediğini anlıyoruz. Genellikle 2-3 günde bir ilk yaptığınız kan testi, mesela atıyorum 100 ise 200-250 gibi olmasını bekliyoruz. Öyleyse diyoruz ki ikinci testte yükseliyor. Hadi siz şimdi bir hafta sonra ultrasona gelin. O da çok önemli. Bebek nereye yerleşti? Çünkü biz rahmin duvarına bebeği çakmıyoruz. Rahmin içine sadece bebeği bırakıyoruz. Bebek gidiyor kendine bir yerleşecek yer buluyor.
Yer, değil mi?
Hatta tüp bebekte dış gebelik bile olabiliyor. Siz rahmin içerisine bırakıyorsunuz. Bebek gidiyor tüpün içine yerleşiyor. Dolayısıyla ilk kontrol çok önemli. Bebek nereye yerleşti? Sonra bebek rahmin içerisinde gördükten sonra büyümesini takip ediyoruz. Sonra sağlıklı mı diye bakıyoruz. Sonra da doğurtuyoruz.
Birkaç tane sosyal medya sorusu soracağım.
Tabii ki.
2 yıllık evliyiz, çocuğumuz olmuyor. Eşime azospermi teşhisi konuldu. Sperm testinde değerler normal ama sperm hücresine rastlanmamıştır sonucu aldık. Çocuğumuz olur mu?
Azospermi demek dışarıya sperm hücresinin çıkmaması demek. Azospermisi olanların bir kısmında yumurtalıkta sperm eksik yapılıyor, o yüzden çıkamıyor. Bir kısmında da dışarıya götüren yollarda spermleri bir tıkanıklık var. Dolayısıyla azospermik bir hastayı, bir çifti gördüğümüz zaman erkeği üroloğumuz Ürolog onun tahlillerini yapıyor, genetiğine bakıyor, hormonlarına bakıyor ve ondan sperm çıkabilme ihtimalinin olup olmadığını bize söylüyor. Eğer sperm çıkabilme ihtimali varsa onların ameliyatla yumurtalıklarından sperm bulabiliyoruz. Bunun da ihtimali %70'e yakın. Yani dışarıya hiç spermi çıkmayan birisinin %70'e yakın mutlaka spermini buluyoruz.
Şans.
En imkansız olanlar inmemiş testisler. Dolayısıyla buradan rica edelim, erkek çocuk annesi olanlar küçük yaşta çocuk doğar doğmaz mutlaka testislerin torbaların içinde olup olmadığını kontrol etmeliler. Eğer değillerse onlar bazen yukarıda kanallarda kalıyorlar. Onları mutlaka aşağı indirmek lazım. Çünkü eğer farkına varılmaz da bu iş ileri yaşlara kadar sarkarsa o testisler bozulduğu için çaresi bulunamaz azospermiler ortaya çıkıyor. Azospermilerin bir kısmı da bunlar ki bunlar tedavi edilebilir. Yani genç yaşta bunu ufak yaşta yakalarsanız onları cerrahi bir müdahaleyle bazen de ilaçlarla aşağı indirdiklerinde o çocuğun ilerideki çocuk sahibi olabilme şansını normale getirmiş oluyoruz.
Demek nedenlerinden biri de buymuş. En önemli neden.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi kimsenin bunun farkında olduğunu sanmıyorum. Bu şimdi bir farkındalık yarattınız.
Büyük yerlerde doğanlar, evet, çocuk doktorları tabii ki bakıyor ama her yerde o kadar şanslı değiller.
Değil tabii.
Mutlaka annelerin çocuk doğurduktan sonra kontrol etmeleri gerekir.
Kontrol etmeleri lazım. Peki Aret Kamar Hocam, 32 yaşındayım, 11 ve 13 yaşında iki çocuğum var. Ve 11 yıl önce geçirdiğim bir kürtajım var. Şimdi ikinci evliliğimi yaptım ve 6-7 aydır istememize rağmen gebelik oluşmadı. Ne yapmalıyız?
Şimdi mutlaka tabii eş başka, spermine bakmak lazım. Geçirilen cerrahilerden ve doğumlardan sonra da rahimde herhangi bir zedelenme oldu mu diye rahim filmi çekmek, bakmak lazım. Çift aynı bile olsa ikinci çocuğum olmuyor, üçüncü çocuğum olmuyor diyenler de ya daha önce zaten olmuştu yine olur demek doğru değil. Eğer belli bir süre uzadıysa bütün testleri yapmak lazım. Çünkü ne kadın yaş olarak aynı kalıyor, ne yumurta kalitesi aynı kalıyor, ne erkeğin de sperm sayısı ve hareketi aynı kalıyor. Yani erkekler de eğer ikinci çocuk, üçüncü çocuk olmuyorsa mutlaka sperm testi vermeliler ve ondan sonra bir tedavi gerekiyorsa ona göre hareket edilmeli.
Tüplerim tıkalı olduğu için ameliyat oldum. Ameliyat başarılı olmasına rağmen gebelik olmadı. Tüp bebek mi denemeliyim?
Tabii yani tüp her zaman bir problem varsa açılması en iyisidir. Çünkü tüp bebek bir süreçtir. Gebe kalmazsan aynısını bir daha yapmak zorunda kalırsın. Ama tüpü açabilirsen kadının her ay evde gebe kalma şansı olur. Ama anladığım kadarıyla denenmiş, gebe kalmıyorsa o tüp normal görevini yapmıyor demektir. O zaman tüp bebek yapılabilir.
Peki, kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Aret Kamar hocama teşekkürler ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Buyurun hocam.